Ticaret ve artık bunu sadece e-ticaret, e-ihracat dikeyinde değil, yakın zaman önce finansal teknolojiler dikeyinde, fintech dikeyinde yapmaya başladık. Bayim Olur Musun'la birlikte bayilik dikeyinde, franchise dikeyinde yapmaya başladık. Yakın zamanda oyun ve gaming endüstrisinde işbirliktelikleri yapıyor olacağız. Gayrimenkul dikeyinde yapacağız. Sağlık ve turizm dikeyinde yapacağız. Aslında tek bir amacımız var. İçinde bulunduğumuz birçok endüstrideki bu konferans, kongre, zirvelerdeki o verimsizliği ortadan kaldırıp herkesin harcadığı o zamanın ve paranın tam olarak karşılığını almasını sağlayacağız. Fuarcılık endüstrisine dahil olabilmek, burada işbirlikteliği yapabilmek dediğim gibi çok büyük bir fırsat. İnşallah bundan sonra bu bizim için bir ilk olacak. Bir sonraki etkinliğimizde, bir sonraki fuarımızda çok daha büyüklerini birlikte hayata geçiriyor olacağız. Özellikle siz markalarımızın temsilcilerine hepinize teker teker teşekkür etmek isterim. Bu yaptığımız işbirlikteliğinde siz de önemli katkılarınız oldu ve güzel sonuçlarla 3 günün sonunda hep birlikte buradan ayrılıyor olacağız diyelim. Şimdiye kadar yaşadığımız en verimli, en keyifli etkinlik ve fuar deneyimini yaşatmak istiyoruz size burada. Tekrar çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Efendim tabii 12'nin etkinlikleri anlatılmakla bitmez, yaşamak gerekiyor. O yüzden de biz sizleri aynı çağrıya, Ziya Bey'in yaptığı çağrıyı biz de tekrarlıyoruz ve sizi mutlaka 12 etkinliği için cumartesi günü hazır olmanızı istiyoruz. Hayatınızda yaşayabileceğiniz çok ilginç bir deneyim olacak çünkü. Ben yapayım mı anonsu? Buyurun zaten.
Ben anonsu yapmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dedim ya, franchise'ın ana vatanı Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri olunca orada sivrilmiş, çok iyi işler yapmış bir Türk firması var. Kendisi bu fuar için atladı, Amerika'dan geldi. Orada 20'nin üzerinde bildiğim kadarıyla franchise'ı var Amerika'da. Kleopatra demiş ki Miami plajı, madem ki Miami Beach var, ben de Kleopatra plajı adını kullanarak Kleopatra Inc. kuracağım demiş. Bir dövme firması bu. Tattoo firması. Ve başarılı kurucusu Halil İbrahim Karadere'yi buraya bu Amerika başarısındaki sırlarını bizimle paylaşmaya davet ediyoruz.
Merhabalar.
Bu benim ilk <laughs> deneyimim. Biraz heyecanlı olabilirim, kusura bakmayın. Halil İbrahim Karadere, Akdeniz Üniversitesi İktisat mezunuyum. İlk markayı kurmamız 10 yıl önceydi. Bir 20 metrekarelik bir küçük bir dövme stüdyosundan. Bu arada dövme artisti değildim. Hiçbir şey bilmiyordum. Bugün buralara geldik. Bugün dünyanın 17 ülkesinde toplam 127 tane stüdyomuz var. İşi geliştirmek için bu sektörde akademilerimizi kurduk. Kendi dövme sanatçılarımızı ve tasarım sanatçılarımızı eğitiyoruz bugün. İlk işe başladığımızda Alanya'da tabii Kleopatra, Kleopatra plajı bilinir bir isim olsun diyerek Kleopatra Inc. Tattoo Studio ismini koymuştuk. Ama sonuç itibariyle <laughs> dediğiniz gibi bugün Miami'deyiz. Aslında Amerika'nın birçok yerindeyiz şu anda. Los Angeles'tayız. Los Angeles'ta 4 tane store'umuz var. Biz neler yaptık? Biz modern dövme stüdyolarını kurduk. En güzel yerlerde konumlandırdık. Yani gerçekten de bilmiyorum, bilenler, dövmesi olanlar, ilgi alakası olanlar belki bilir ama dövmesi olmayanların bundan sonra umarım bir göz atmasını isterim markaya. Markayı çok güzel yerlere getirdik. Bugün gurur duyuyoruz. Türk markası. Bir business plan oluşturduk Amerika için özel. Toplam 550 sayfa. Sektörün açıklarını, neler yapacağımızı, sektöre yön vereceğimizi, sektörü Amerika'da merdiven altından çıkartıp en güzel yerlerde konumlandırıp bu işin bu sektörde de artık Amerika'da vergi ödenebileceğini, vergilendirilebileceğini ve aynı zamanda sektörü dizayn edeceğimizi konsolosluklara kanıtladık ve şu anda sağ olsunlar önümüzü açtılar. Şu anda açık Amerika'da 11 tane stüdyomuz var. Bu stüdyolar Las Vegas, Sacramento, Berkeley, Los Angeles'ta 4 tane var. Santa Barbara, Miami, evet, Miami, Denver, Colorado. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım, unutuyorum. Ama bu 11 açık stüdyo ile beraber açacaklarımız var, tadilatta olan stüdyolarımız var. Yaklaşık bu yılın sonunda tahminimiz 52 stüdyo olacağız. İnşallah bu Türk markamızı Bizim markamızı Amerika'da gururla bütün eyaletlere yayacağız. Hedefimiz o. Mottomuz gelecek 10 yıl içerisinde bütün dünyada, bütün ülkelerde olmak. Sizin de bildiğiniz gibi sektör birçok dünyanın her yerinde merdiven altı. Ama bizim yaptığımız işte gerçekten çok farklı. Bir gün bir fırsatınız olursa İstanbul'da 9 tane stüdyomuz var. Ziyaret edebilirsiniz. Bir göz atabilirsiniz. Bugün Türkiye'de 61 tane stüdyomuz var. Almanya'da 16, Finlandiya'da 5, Yunan adalarındayız. Yunan adaların hemen hemen hepsinde varız. Yani Yunan adalarını geri aldık desek <laughs> yanlış olmaz. Bugün Belçika'dayız, Norveç'teyiz, İsveç, arkadaşım var Amerika'dan, Jordan'dan geliyor. Ürdün'deyiz. Neden oradayız bilmiyorum. Ürdün'de de varız. Bugün Capo Verde adalarında Afrika ile Güney Amerika arasında 11 küçük adacıktayız. Orada da neden olduğumuzu bilmiyorum ama yani sonuç itibariyle şunu söylemek isterim. Ben bir dövme sanatçısı değilim. Daha önce hayatımda da dövme yapmadım. Sadece sektördeki açıkları gördüm. Acabalarla, az önce de sizin belirttiğiniz gibi, şunu şöyle yapsak nasıl olur? Bunu böyle yapsak nasıl olur? Deneme yanılma yoluyla, hiç bilmediğimiz bir sektör. Yıllar önce kendi stüdyolarımı açtıktan sonra belli bir noktadan sonra bütün dünyaya çok hızlı bir şekilde yayılmak için yatırımcı alma ihtiyacımız doğdu. Ve yaklaşık 7 yıl önce markayı franchise'e çevirdik. Bugün bizden franchise alan yatırımcılarımızın hiçbiri dövmeyle alakası yok, %90'ını. Mutfak bize emanet, bütün personeli akademilerimizden eğitip, donatıp dünyanın her yerinde ki stüdyolarımıza koyup o düzgün bir şekilde çalışıp bu işten açıkçası güzel sonuçlar almayı hedefliyoruz. İyi de gidiyor. İnşallah daha da iyisini yapacağız. Teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Sağ olun. Soru mu soracaksın abi?
Çok güzeldi.
<laughs> Soru sor.
Sağ olun.
Güzel mi? <laughs> Sağ ol abi.
Evet.
Sağ ol abi.
Buyurun.
Tabii ben bu başarı hikayesi burada bu kısa sürede anlatılacak bir şey değil. Standları var içeride Halil İbrahim Beylerin. O standa da uğramalarını konuklarımızın tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir iş. Hatta sohbet ederken arkadaşlarımızla 15 bin euroya bir kol yaptıklarını, bir kol dövmesi yaptıklarını duydum ve şaşırdım. Biz işte küçücük dövmeler falan böyle yaptırıyorduk. Dedikleri gibi hakikaten merdiven altında ama işi büyütmüşler ve işin çıtasını yükseltmişler. İşe kalite katmışlar. Şeylerini görseniz, dükkanlarını görseniz bir hastane gibi, yani bir hastanenin şeyi gibi, her türlü hijyen şartlarına uygun çok başarılı bir yapı. Şimdi ben çok sevgili bir dostumu davet etmek istiyorum ama davet etmeden önce kendisini tanıtmak istiyorum. İraj Alipur, o bir İranlı ama bir dünyalı. Almanya'da yetişmiş, büyümüş. Avrupa Birliği Ekonomik Senatosu'nun senatörü aynı zamanda. Yani Senatör İraj Alipur olarak anons etmem lazım aslında. Çok başarılı bir iş adamı olmasının yanı sıra insani yardımlar konusunda da çok etkili olmuş geçen yıllarda. Ve kendi şirketiyle Alipur olarak şimdi dünya ticaretinde söz sahibi olacak adımlar atıyor. Ve kendisi bizimle birlikte bir çözüm ortağı olarak İran firmalarının da, hatta sadece İran değil, bütün Doğu ülkelerinin bu pazarlardan pay alabilmesi için gayret sarf ediyor. Türkiye için de gayret sarf ediyor. Cumhurbaşkanımızın da çok iyi bir dostu olduğunu biliyorum kendisinin. İraj Bey konuştuktan sonra ben bütün katılımcılarımızı, ne olur konuşan kaçmasın, burada kurdele kesmeye davet edeceğim. Yani kurdeleyi genelde protokole kestirirler. Bizim her zaman düşüncemiz o. Hep birlikte burada kurdeleyi, kalabalık olalım, herkes makası uzatsın ve burada kurdeleyi birlikte keselim. Bu arada efendim Fuar Dergisi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Fuar Dergisi benim için çok kıymetli. Neden? Hem görsel tarafta, hem yazılı basında, hem de online tarafında, yani internet tarafında çok başarılı bir mecra. Ve benim yıllar önce başlattığım, 2002 yılında başlattığım Expo Channel televizyonunun da adeta bir devamı niteliğinde. Biz sürdürmedik. Biz fuarlarımıza geri döndük. Ama onlar çok başarılı işler yapıyorlar ve her fuarı takip ediyorlar. Hiç gündemi kaçırmıyorlar. Onlara burada oldukları için teşekkür ediyorum. Bu arada şu anda canlı yayındayız. YouTube üzerinden canlı yayındayız. Eğer ve zannediyorum kameraman arkadaşlarımız ziyaretçileri de tarıyorlar bu canlı yayında. Dolayısıyla kendinizi de göreceksiniz. Yayından sonra izleyebilirsiniz. İnşallah fuarımızın çok başarılı geçmesini diliyorum. İraj Bey de kendini kısaca tanıtıp bize bir an evvel kurdelemizi kesip artık işlerimize bakarsak çok güzel olacak. Senatörüm buyurun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Herkese selamlar. Türkçem çok iyi değil. Eğer hatalı bir şey söylersem lütfen yanlış anlaşılmasın. Kendim Tebrizliyim. Bir de öğrendim yeni. Ne mutlu Türk diyene. Biz de Türk'üz. Ama tabii ki dünya global büyümeler oldu ve eskisi gibi değil. Eskiden herkes Türkiye geliyordu, bayilik getiriyordu. Türkiye'de bir şey yapmak istiyordu. Bugün şahidim ki Türklerimiz dünyaya açıldılar. Sağ olsun Özhan Bey, ilk etapta da teşekkür edeyim. Ben de çok hazırlık yapmadım. Dün akşam da yoldaydık. Dedim geleyim ama burada her oturan bir kişi bir elini taş altına koymuş, bir eseri var ve ne güzel eser bırakanlara. Başta bu fuarlara, yani eskiden fuara dikkat etmiyordular. Bir de çok pozitif, çok pozitif. Yani gerçekten Avrupa'da da söyledim geçen hafta. İnanılmayacak bir iş yaptılar Özhan Bey. Bize gıda haricinde bir, yani sizler için franchise meselesi, biz mese diyoruz Almanya'da, fuarı yaptılar. Ve bu franchise fuar gerçekten Özhan Bey harika bir şey ve Allah'tan istiyorum ki devam edelim bu işe. Çünkü insanlar mallarını yapıyorlar, güzel zahmetler ediyorlar ve dünyaya çıkmak istiyorlar. Ama hatta burada bulunmanız en büyük güzelliği reklamlara geçiyor ve ister istemez medyalara giriyor ve dünyaya yayılıyor. Unutmayın, bugün Türkiye dünyada o kadar ülkeler büyümeleri durmuş ama Türkiye'nin büyümesi harikadı. Hatta pandemi zamanında ben şahit oldum Avrupa'dan. Herkes sustuğu zaman, durduğu zaman ya bu Türk milleti ne güzel millet, nasıl yapabiliyoruz? Ben de kendimi Türk diyorum. Bu arada kendimi tanıtayım. 40 yıldır sizin damat olarak geçiyorum. Tebrizliyim. Şems Tebrizi'nin geldiği yerden geliyorum. Ve biz bu 40 yılda 20 yıl sessiz duruyordum. Kusura bakmayın, bir an evvel Özhan Bey dedi, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı çok seviyor. Çok severem. Herkes bu ülkede ister herhangi partiden olursa olsun, herkes bu ülkede bir güzel iş yaptıysa ben onun kuluyum, ona Boyun eğirim, baş eğirim. Çünkü bu ülke layık bir ülke ve biz büyümemiz lazım. Ve bu büyümeni pandemide ben şahit oldum. Yetenekli çocuklarımız var. Dünyaya bugün ders veriyoruz, haberiniz olsun. 45 yıl evvel Almanya'ya gittim. Orada yaşamaya başladım Münih'te. Ve hala daha Münih'te evlerimiz, çoluk çocuğumuz, torunum Münih'te. Bir Türk'le evlendim. Allah razı olsun, her zaman diyelim. Ve 20 sene susuyordum. Kimseye demiyordum ben Türk'üm, Türkiye'den evliyim. Şimdi 25 yıl, 24, 25 ildi veya gururla bağırıyorum. Ben de Türk'üm. Biz de yapıyoruz. Bakınız bu çok teşekkür ederim. Biz her zaman Hazreti Mevlana'nın dediği gibi yaşayacağız. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Doğru mu söyledim? Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Biz olduğumuz gibi görünemiyorduk. Şu an dünya çapında olduğumuz gibi görünmeye başladık. Ve ben herkesten istiyorum, destek olsunlar, yardım edelim, büyütelim. Bu franchise'lardan inşallah daha fazla yapılacak gıda haricinde franchise yok. Bu arada sonucunu yapayım, çok konuşmayayım, sizi üzmeyeyim. Ben Avrupa'nın ilk Müslüman ekonomik senatörüyüm. Avrupa'da 225 kişinin içindeyim ben ve oğlum ve Türk olarak Türkiye'den Brüksel'de bizim de mekanımız var, yerimiz var ve hedefimiz ekonomi bağlantılarını güçlü şekilde Avrupa ile birleştirelim. Ben Özhan Bey'den bir daha teşekkür ediyorum. Bizi bu sahneye çağırdı ve en son lafım milletimize ve Cumhurbaşkanımıza ve devletimize teşekkür ediyorum. Verdiği bütün desteklerden ve Cumhurbaşkanımızdan istiyorum böyle fuarlara daha fazla destek versinler. İnşallah ülkemiz daha güzel olacak.
Çok teşekkür ederim. Gitmeden de benim İraj Bey'den bir ricam var. Gerçekten Avrupa'da çok güçlü ve itibarlı bir insan. Lütfen bizim markalarımızı tek tek ziyaret edin, zaman ayırın. Yarından itibaren. Bugün bir hastanız var biliyorum.
İnşallah.
Ama lütfen onların Avrupa'ya açılma özellikle ve diğer bölgelere açılma konusunda da sizle temasları olmasını çok memnun olurum. Çünkü müşterilerimizin hepsi çok kıymetli. Çok kıymetli markalar var burada, firmalarımız var.
Çok dikkatimi çekiyor.
O şekilde. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Şeref misafirimiz oldunuz.
Size ben teşekkür ederim.
İnşallah uğurlu olsun hepimiz için.
Bu arada Ziya Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu 12 dediği İran'da Biliyorsun İran da şu an geliyor buralara. Gerçekten çok güzel işler yapmışlar ve Türkiye'de. Ve biz bu işleri hepinizi, yani ben size bağlantı olarak herkesi benimle Avrupa'ya girmek isterse, işi olursa inanın ki biz Avrupa Ekonomik Senatosu, yani parlamentoya bağlı bir senatoyuz. Bizim senatörler 225 kişidir ve Avrupa'nın en büyük firması hangisini desiniz biz onlar bizimle beraberdiler. İster Siemens olsun, ister bankaları olsun, ister mesela Audi var, Airbus var. Hepsi bizim senatoda. 225 dev firmalar, biz de Alipur Grup olarak oradayız. Çevre dostu firmasıyız. Haberiniz olsun.
Maşallah.
Sağ olun.
Bu arada tabii büyüklerimiz, devlet büyüklerimizden bahsetmişken ruhu şad olsun. Şu güzel mesajı bizlere veren, burada hepimiz tüccarız. İşte Atatürk'ün tüccarla ilgili söylediği söz her zaman beni çok duygulandırmıştır. Tüccar milletin emek ve üretiminin kıymetlendirilmesi için eline ve zekasına güvenilen ve bu güvene layık olduğunu göstermesi gereken kişidir. Nasıl muhteşem bir söz değil mi?
Zaten her zaman.
Lütfen herkesi ama burada karaya girmeye davet ediyoruz. Makasımız yettiği kadar kurdeleyi keseriz. Makasımız yetmese de el ele veririz. Birbirimize lütfen buyurun. Şunu bir alalım geri. Şunu bir geri alalım. Bir yardım edersiniz ama yok. Tamam, gerek yok. Tamam. Bismillah diyelim.